Merhaba arkadaşlar, Haydi Gidiyoruz kanalına hoş geldiniz. Bugün hava gerçekten çok soğuk, bir derece civarı. Bisiklet sürmek için aslında güzel bir hava. İnsan daha az terliyor. İki haftadır video yayınlayamadık çünkü araya grip hastalığı girdi maalesef. Biraz üşüttük ailecek. O yüzden ufak bir ara verelim dedik. Şu an kendimizi yavaş yavaş yeni yeni toparlamaya başladık. Sesimde bir kırılganlık var. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Bugün sizlere sohbet tadında bir video çekmek istedim. Son zamanlarda çekmiş olduğumuz köy videolarının altında bu köylerde yaşamanın maliyeti, bu köylerde herkes yaşayabilir mi gibi sorular soruluyor. Bu konuya açıklık getirmek için hem sizleri bisikletimle yine sağa solu gösterip gezdirmek istiyorum. Hem de bir yandan size bu konuyu tam tamına açıklamak istiyorum. Hem herkesin kafasındaki bu soru işareti de kalkar. Kimisi yok bir eve beş bin euro ödeniyor aylık. Kimisi burada sırf zenginler yaşıyor diyor. O yüzden böyle bir video çekme isteği uyandı bende. En azından insanların burada yaşamanın bir hayal olmadığını, herkesin buraya gelip rahatlıkla yaşayabileceği, bir hayat sürebileceği yer olduğunu göstermek istedim. Fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bisikletim de bekliyor. O halde haydi gidiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başta belirttiğim gibi Almanya'da köy hayatı yaşamının tabi şehirde olduğu gibi aylık bir maliyeti var. Köyde yaşamak bazen şehir hayatından daha pahalı olabiliyor, bunu unutmamak gerekiyor. Bu tamamen kişisel harcamalar ve yaşadığınız bölgeye göre değişkenlik gösterebilir. Burada bahsedeceğim rakamlar ortalama rakamlardır ve haritada gösterdiğim bölgeyi kapsıyor. Almanya'da çok daha pahalı yerler ve çok daha ucuz yerler mevcut. Dediğim gibi bir standart ortalama köyde yaşayan bir çocuk, bir köpekli aileyi ele alıyoruz. Genelde şehirden uzaklaştıkça, kırsal kesimlere yöneldikçe aylık kiralar ve ev fiyatları gerçekten çok düşüyor arkadaşlar. iki bin yirmi yılının Şubat ayında yapılan bir araştırmada Almanya'daki tüm insanların yüzde altmış biri şu an ikamet ettikleri yer neresi olsa olsun bir köyde yaşamayı tercih ettiğini gösteriyor. Daha ileri araştırmalarda bu arzunun bazıları için korona pandemisinin bir sonucu olarak arttığını gösteriyor arkadaşlar. Yani korona zamanında insanlar oturup düşünmüş ve gerçekten hayatın köylerde olduğuna karar vermişler. Gördüğünüz gibi istatistikler onu gösteriyor.
Nerede yaşamak istediğiniz tabii ki bireysel arzunuza bağlıdır arkadaşlar. Şehirde yaşamanın kesinlikle avantajları var. Ancak köy yaşamı birçok avantajını da sunmaktadır. Köyde yaşamın en güzel yönlerinden bir tanesi tabii ki doğayla iç içe olmanız. Bu çocuklu aileler için gerçekten çok güzel ve çocuklar köy hayatında daha mutlu olup daha çok anı biriktirebiliyorlar. Çocuklar hayvanların sadece hayvanat bahçesinde değil de doğada olduklarını da gözlemleyebiliyorlar. Tabii aslandan kaplandan bahsetmiyorum arkadaşlar. Köy hayatı bütün aile için daha sessiz ve daha sağlıklıdır. Bunu da unutmamak gerekiyor. Şehir hayatında arkadaşlar her zaman bir arka plan gürültüsü vardır. Köylerde, kırsal kesimlerde çoğu zaman sessizlik vardır. Çeşitli araştırmalar kırsal alanlarda yaşayan insanların akıl hasta olma ihtimalinin daha düşük olduğunu gösteriyor. Yani psikolojik sorunların daha ol-, az olduğunu gösteriyor. Ek olarak hava genellikle büyük metropollerde daha kötüdür. Bunu biliyorsunuzdur. Eğer böyle bir köyde yaşıyorsanız tabii ki trafik sıkışıklığını sadece radyodan bilirsiniz. Genelde trafik sıkışıklığı olmaz. Örnek vermem gerekirse büyük bir şehirde beş kilometrelik yolu bazen yarım saatte gidiyorsunuz. Burada beş kilometrelik yolu veya altı kilometrelik yolu birkaç dakikada kat ediyorsunuz. Genelde bu avantajları var. Saatler daha yavaş işliyor. Daha az stres sahibisiniz. Daha az sorunlarınız var. Çünkü genelde büyük şehirlerde bir koşuşturma oluyor. O koşuşturma insanı gerçekten bitiriyor, içini bitiriyor daha doğrusu. İnsanlar o stresle birlikte çabucak yaşlanıyor. Zaman çok çabuk akıp gidiyor. Geçen zamanın nereye gittiğini de fark edemiyorsunuz. Köyde gerçekten anı yaşıyorsunuz. Zaman daha yavaş işliyor. Her şeyin tadını daha fazla alıyorsunuz. Yani bunları belirtmem gerekiyor tabii ki aylık masraflara geçmeden önce. Her ne kadar şehir hayatının avantajları olsa da bana kalırsa köy hayatının daha çok avantajları var. Sizler de arkadaşlar nerede yaşamak istediğinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizin düşünceleriniz nelerdir bu konu hakkında? Gerçekten şehir hayatının daha çok mu avantajları var? Tabii ki şehir hayatında gelir oranı biraz daha fazladır. Çünkü iş imkanları çok daha fazladır. Alacağınız para da ona mütakiben daha fazla olur. Ama tabii ki ona bağlı olarak da bütün harcamalarınız otomatikman artar. Köyde mesela Almanya'nın bir köyünde bir evi bin euroya kiralıyorsanız şehirde bir daireyi o fiyata kiralayabiliyorsunuz. Bu avantajları oluyor genelde burada. Tabii ki bütün köy ve şehirlerden bahsetmiyorum. Çok ucuz şehirler de var. Tabii ki orada yaşamayı kimse istemez. Genelde kaos içinde olan yerler bunlar. Köyler genelde dediğim gibi fiyatları hemen hemen birbirine yakın. Almanya'daki ev fiyatları ve daire fiyatları genelde metrekare bazında hesaplanır. Örnek vermem gerekirse Berlin'in merkezindeki bir daire metrekaresi yirmi euroysa kırsal kesime ilerledikçe bu altı yedi euroya kadar düşebiliyor. Bu sadece tabii ki bir örnek. Diğer kalan bölgelerde de aynı şekilde işliyor sistem. Evet arkadaşlar, gelelim ev ve daire kiralarına. Bu masrafımız büyük bir kısmı oluşturuyor masraflarımızın. Almanya'daki evler ve daireler genelde Warmmiete yani sıcak kira mantığıyla kiralanıyor. Warmmiete yani sıcak kira genelde aylık doğalgaz, su, ödenen diğer vergileri kapsıyor. Ev sahibinin ödemesi gereken yani bütün masrafları kapsıyor. Bu sıcak kiranın içerisinde elektrik maalesef yok. Elektriği ekstradan ödüyorsunuz aylık olarak harcadığınız. Buradaki sistem tabii ki Türkiye'deki sistemden çok farklı. Türkiye'de örnek vermem gerekirse evi kiralıyorsunuz, doğalgazı ödüyorsunuz kendiniz, elektriği kendiniz ödüyorsunuz, suyu kendiniz ödüyorsunuz. Burada sıcak kiranın içerisinde doğalgaza belirli bir rakam konulmuş. Örnek vermem gerekirse evin kirası sekiz yüz euroysa iki yüz euro su ve doğalgaz masrafına eklemişler. Yıl sonunda tabii ki aylık olarak hesaplama yapılıyor. Eğer aylık olarak fazla harcamanız yoksa kalan kısmı tekrar iade ediliyor size. Veya ne bileyim bin euroluk bir kira ödüyorsanız sıcak kira, doğalgazı da fazladan harcadıysanız yıl sonunda ekstra bir ödeme yapmak zorunda geliyorsunuz. Bunun mantığı tabii ki şu, şu yüzden, e, sayaçlar her ay sayılmıyor, sayaçlar her ay meşgul edilmiyor. Yıl sonunda bir çalışan geliyor. Su sayacınız olsun, elektrik sayacınız olsun, doğalgaz sayacınız olsun hepsini kontrol edip size gerekli bilgileri veriyorlar. Çok harcadıysanız yani gerektiğinden fazla ödediğiniz rakamın dışına çıktıysanız ekstra para ödüyorsunuz. Yoksa az yaktıysanız, suyu az kullandıysanız size o ücret geri iade ediliyor.
Gelelim zurnanın zırt dediği yere arkadaşlar. Burada doksan metrekarelik bahçeli müstakil bir ev için sıcak kira mantığıyla ortalama bin yüz euro kira ödüyorsunuz. Buna ortalama aylık yüz euro elektrik faturasını ekleyelim. Bunun dışında otuz beş euro ev için internet bağlantısı, evin çeşitli sigortaları otuz euro civarı diyelim buna. Genelde senelik olarak hesaplanıyor ama biz ortalamasına vuralım bunu. İki kişinin cep telefonu hattıyla birlikte ortalama yetmiş euro civarı. Kişi başı otuz beş euro. Genelde burada telefon hatları telefonla birlikte satılıyor. Taksit şeklinde. Bilenler biliyor zaten bunu. beş yüz euro yeme içme ihtiyacı, yüz euro kıyafet masrafı. Tabii ki bu kıyafet ihtiyacı bazen aylık hiçbir masraf gerektirmiyor. Bazen yüz eurodan fazla oluyor. Tabii ki biz bunun ortalamasını aldık yine. yüz euro da sosyal aktiviteler için ekleyelim. Yani spor salonu aidatları, çocuğunuz için yüzme kursu vesaire. Buna yüz euro ekleyelim. Dışarıda yeme içme ihtiyacı aylık olarak belki kimisi için fazla gelebilir, kimisi için az gelebilir. Bu kişiye göre değişiyor. iki yüz yirmi beş euro. Şimdi gelelim köpeğin masraflarına. Çocuklu ve köpekli bir aileyi göz önünde bulundurduğumuz için köpeğin ortalama sigorta, vergisi olsun. Bunu tabii ki yıllık olarak ödüyoruz. Biz aylığa vuralım bunu. on euro ona diyelim. Köpeğin cinsine göre tabii ki bu değişiyor ve bölgeye göre değişiyor. Bazı köpeklere bin euroya kadar vergi ödüyorsunuz. Sigortası da ayrı tabii bunun. Tabii bu genelde tehlikeli köpekler listesindeki olanlar. yetmiş euro aylık mama masrafı, veteriner hizmetini de ekleyelim. Tabii burada yaşamanın olmazsa olmazlarından bir tanesi arabadır. Arabanız yoksa burada yaşamanızın neredeyse imkanı yok. Her evin önünde en az iki tane araba mevcut. Burada ulaşım genelde özel araçlarla yapılıyor. Otobüs saat başı geçtiği için genelde çocuklar okula gitmek için kullanıyorlar. İki orta sınıf arabanın ortalama full kaskosu aylık sigorta ücreti doksan euro civarı. Tabii ki senelik de ödeyebilirsiniz. Biz ikisini doksan euro olarak hesapladık. İki araç artık iş yerinizin mesafesine göre, gideceğiniz yere göre de benzin ihtiyacı var tabii. Biz araba başına yüz elli euro benzin ihtiyacını ekledik. Toplamda üç yüz euro civarı. Tabii de temin bahsettiğim gibi artık nereye gidiyorsanız bu rakam artabilir de azalabilir de. Tabii bu araçların vergisi de var, onu unutmayalım. Ben dizel araç kullandığım için eşim de benzinli kullanıyor. Dizel araçlar için biraz daha fazla vergi ödüyoruz. iki yüz otuz euro dizel araç için, yetmiş euro da benzinli araç için yıllık bir ücret ödüyoruz. Bunu aylığa vurduğumuzda toplamda ikisiyle birlikte yirmi beş euroya denk geliyor.
Evet arkadaşlar, sonuç olarak iki bin yedi yüz elli beş euroya geldik. iki bin yedi yüz elli beş euroya sahipseniz aylık olarak burada yaşama imkanınız var. Yani bu rakamlar tabii ki bir ortalama rakamdır. üç aşağı beş yukarı değişebilir bu ama genel olarak harcadığınız ücret bu. Tabii ki şunu da unutmamak gerekiyor. İki kişi çalışıyor bu ailede. İki kişi full şekilde çalışıyor. Bunu göz önünde bulunduralım. Tek kişi çalışıyorsa gerçekten işiniz zor. İki kişi çalışıyorsanız bu masrafların altından kalkma imkanınız çok büyük. Ortalama bin dokuz yüz iki bin euro standart bir işten bahsediyorum. Çalışıyorsanız iki kişiyle çok rahat bir şekilde geçinebilirsiniz. Az önce bahsettiğim gibi bu bölge ve yere göre değişebiliyor bu masraflar. Genel olarak iki bin yedi yüz elli beş euro civarı buradaki bütün masraflar. Tabii belki unuttuğumuz ufak tefek şeyler olabilir. Biz kaba taslak büyük masraflardan, büyük harcamalardan bahsettik. Özel harcamalar tabii ki herkesin var. Bir üçüncü araba, bir motosiklet, ne bileyim kışın bir şömine odunu, bilmem ne. Bunları da tabii ekleyebilirsiniz. üç aşağı beş yukarı kafanızda bir rakam oluşmuştur umarım. Sizler aylık olarak ne kadar harcama yapıyorsunuz? Almanya'nın hangi bölgesinde veya Türkiye'deyseniz aylık olarak masrafınız ne kadar yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Biz de farklı insanların, farklı bölgelerin aylık masrafını görmüş oluruz. Bu şekilde biz de biraz bilgilenmiş oluruz. Tabii ki temin bahsettiğim gibi şimdi bazıları çıkabilir, gelip diyebilir işte bu masraflar çok az. Masraflar bölge ve insanın yaşam stiline göre değişiyor. Biz normal, standart bir ailenin köy hayatını göz önünde bulundurduk ve buna mütakiben masraflarını yazdık, ortalamasını çıkardık. Umarım bir nebze olsa da kafanızdaki soru işaretleri kaldırabildik. Umarım size faydalı olabilmiştir bu video. Tabii ki videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sayfamıza abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Zil işaretine tıklayıp bir sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bizleri günlük olarak İnstagram ve Facebook sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Orada da güzel manzara fotoğrafları, videoları yayınlıyoruz. Orada günlük olarak tabii ki paylaşım yapıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Geilenkirchen'den saygılar ve selamlar. Kendinize iyi bakın.